Eritrosit içerisindeki periferik yerleşimi ve halka şekli nedeniyle Plasmodium falciparum ile karışan etken. E, bu soru böyle sorulduğunda aslında böyle bizden ders dinleyenler için çok kolay yapıldı. Çünkü biz Babesia'yı hep şöyle anlatırız. E, kene ile bulaşan sıtma. Yani Plasmodium'a çok benzeyen ancak vektörü anofel değil kene olan e, hastalık diye anlatırız. Babesia böyle geldi. Peki başka nasıl olabilir Babesia'da? E, Giemsa ve Wright boyaları ile ince kan yaymalarında eritrositlerin içinde görülen etken diye sorulabilir. Eritrositleri enfekte eden ve eritrositlerde mantı hacı, yonca yaprağı görüntüsü oluşturan parazit diye sorulabilir Babesia microti. Xelos cinsi sert kenelerle bulaşan, sıtmaya benzer klinik oluşturan parazit diye sorulabilir yine. Bulaşan vektörünün kenenin ismiyle sorulabilir. Ve Babesia'nın sıtmadan farkı nedir diye sorulursa da Babesia'da karaciğer dönemi bulunmaz. Ancak Plasmodium sıtmada bir karaciğer dönemi bulunur. İnsanda granülomatöz amip ensefaliti ve keratite neden olan protozoan. Kimdir bu? Acanthamoeba culbertsoni'dir. E, granülomatöz amip yapar ve keratite sebep olur Acanthamoeba. Kontak lens solüsyonlarında üreyip keratit, üveit ve korneal ülserasyonlar oluşturan protozoan yine Acanthamoeba castellani'dir. Göletlerden bulaşıp menenjit yapan amip yine Acanthamoeba'dır. Durgun suda yüzme öyküsü sonrasında menenjit kliniğiyle gelebilir. Tanıda periferik yaymanın kullanılmadığı, faydalı olmadığı parazit. Bunlar menenjit yaptıkları için B O S örneği incelemek daha faydalıdır Acanthamoeba tanısında. Dokuda trofozoit ve kist formu görülebilen, dikensi çıkıntıları ile diğer amiplerden ayrılan granülomatöz amip ensefaliti ve lens keratiti etkeni olan parazit, tüm özellikleri verilmiş. Kimdir? Acanthamoeba culbertsoni'dir. Bu şekilde de bir sorusu gelebilir Acanthamoeba'nın. Evet. Fascia, Fasciola hepatica'nın insana bulaşan formu sorulu. Trematodlar şistozoma hariç metaserkaryalarıyla bulaşıyorlar biliyorsunuz. Bu bir genel olarak bilebileceğimiz bir soruydu. Fasciola hepatica'nın trematod olduğunu hatırlamanız yeterliydi bu soruyu çözebilmek için. Ee, başka ne gelebilir peki Fasciola hepatica'dan? İnsanlara nasıl bulaştığını sorabilirler. Metaserkaryalı su bitkilerinin çiğ olarak tüketilmesiyle bulaşır insanlara. Yalancı parazit neden olan parazit olarak sorarlar. Fasciola hepatica'dır. Metaserkarya formu ile bulaşan parazitler, trematodların hepsi metaserkarya formu ile bulaşır. Şistozoma hariçtir. Burada şistozomanın farklılıkları var beraber olduğu trematod grubundan. Normal trematodlar hermafrodittir ama şistozomalar erkek kadın ayrımı vardır. Trematodlar metaserkarya ile bulaşırlar, şistozomalar serkaryaları ile bulaşırlar. Karın ağrısı, ateş, cilt ve skleralarda sararma ile başvuran hastada ayırıcı tanıya girmesi gereken parazit, karaciğer tutulumu olan parazit Fasciola hepatica'dır.
Demir eksikliği anemisine neden olan parazit hangisidir diye soruldu daha önce. Ankylostoma duodenale demir eksikliği anemisine sebep olur. İnce bağırsaklarda kancalı kurt enfeksiyonu neden olan parazitler nelerdir diye sorulabilir. Ankylostoma duodenale ve Necator americanus. Jejunuma tutunan, kan emen, sıklıkla demir eksikliği anemisine yol açan, böylece hipokrom mikrositer anemi yapan parazitler yine Ankylostoma duodenale ve Necator americanus'tur. Necator americanus'un deriyi delen formu filariform larvadır. Ankylostoma duodenale ve Necator americanus tanısında ne yapılır? Dışkıda yumurtaya bakılır. Parazitten gelmiş güzel bir soruyla devam ediyoruz. Kanda saptanması en az olası olan parazitimiz Onchocerca volvulus'tur. Bu parazit aynı zamanda nehir körlüğü etkenidir. Nehir körlüğüne neden olan parazit olarak sorulabilir. Hiçbir zaman kana karışmayan ve kanda mikrofilaryası görülmeyen parazit olarak yine sorulabilir. Kan ve doku protozoanlarından biri değildir şeklinde bir soru gelebilir. Kan ve doku protozoanları Plasmodium türleri, Babesia türleri, Toxoplasma gondii, Leishmania donovani, Trypanosoma cruzi ve servet amipler olan Naegleria acanthamoeba ve Balamuthia türleridir. Yine sivrisineklerin sokmasıyla bulaşıp fil hastalığına, elefantias'a neden olan protozoanımız Wuchereria bancrofti'dir. E, mikolojiden çıkmış e, sorular üzerinden çıkma ihtimali olan çıkacak sorulara bakacağız şimdi birlikte. Hücre zarında ergosterol bulunan mikroorganizma hangisidir diye soruldu. Seçeneklerde e, bakteri, virüs, mantar vardı. Mantarların hücre zarlarında ergosterol bulunur. Biliyorsunuz ki prokaryotların, bakterilerin hücre zarlarında sterol yapısı bulunmaz. Ancak mantarların hücre zarlarında da ergosterol bulunur. Buradan hücre duvarında kitin, mannan, glukan bulunan kimdir diye sorulabilir. Yine mantarlardır cevap. Eşeyli üreme biçimi saptanmamış mantar sınıfı. Mantarları üreme biçimlerini e, sporlarına göre e, sınıflandırıyoruz biliyorsunuz ki. Eşeyli üreme biçimi saptanmamış mantar sınıflarına e, Deuteromycetes diyoruz. Mantarların seksüel sporları nelerdir? Hangisi mantarların seksüel eşeyli sporlarından biridir ya da biri değildir diye sorulabilir. Oospor, zigospor, askospor ve basidiospor mantarların seksüel sporlarıdır. Küf mantarları çok hücreli, gerçek hif içeren mantarlardır. Maya mantarları ise tek hücrelidirler ve pseudohif yapısı oluştururlar. Mantarların tanısında mantar izolasyonu için en sık kullanılan besiyeri sorgulandı. Sabouraud agar mantar izolasyonunda en sık kullandığımız besiyeridir. Ne gelebilir burada bir de? Ee, yine mantar tanısındaki önemli bir boya gelebilir. Kültürde üreyen bir küf mantarının mikroskobik incelemesi için tercih edilen boya hangisidir diye sorabilir. Laktofenol pamuk mavisidir. Doku örneklerindeki mantar yapılarının mikroskobik olarak saptanabilmesi için kullanılan en başarılı boyama yöntemi dokudaki mantarlarda mesela pneumocystis gibi metenamin gümüşleme kullanılabilir. Dermatofitlerin üretilmesi için kontaminant küfleri üremesini önlemek için besiyerine ne ekleriz? Sikloheksimit ekleriz ki E, kontaminant küfler olmasın ortamda diye. Saçlı deriden aldığımız bir materyali dermatofit enfeksiyonu yönden incelerken uygulanması gereken nedir? Saçlı deri keratinize dokudur. E, bu keratinize dokuyu eritmek için ne kullanırız? Potasyum hidroksitle muamele etmek gerekir. Kese içinde oluşan eşeysiz mantar sporu ne denir? Sporanjiyospor denir. Bu soru çıktı. Eşeyli mantar sporları hangileridir sorusunu bekliyorum. Oospor, zigospor, askospor ve bazidiospor eşeyli mantar sporlarıdır. Eşeysiz aseksüel sporlar daha önce çıkmış olan sporanjiyospor, artrospor, klamidiospor, blastospor ve konidiospordur. Mantarlardaki sporun görevi nedir? Üreme ve enfeksiyon. Bakterilerdekinin görevi neydi? Olumsuz koşullara direnç. Bunu aman ha karıştırmayın. E, mantarlardaki spor üreme ve enfeksiyonu sağlarken bakterilerdeki spor yapısı olumsuz koşullara karşı dirençli olmayı sağlar. Kapsüllü maya mantarı Cryptococcus neoformans daha önce soruldu. Peki başka ne sorulabilir? Bu Cryptococcus neoformans'ın tanısında ne kullanırız diye sorulabilir. Kapsüllü bir maya olan kriptokok tanısında faydalı olan boyamız çini mürekkebidir. Peki kapsülün çini mürekkebi zemini boyar ve bir negatif boyama sağlar. Cryptococcus neoformans'ın direkt kapsülünü boyayan boyamız musikarmindir. Kapsül ve biyofilm oluşturabilen maya mantarı Rhodotorula rubra'dır. İçerdiği karotenoid pigment nedeniyle Sabouraud agarda pembeden kırmızıya değişen renkte koloniler oluşturan kapsüllü maya mantarımız. Bir kriptokoku sordular kapsüllü diye. İşin içine kırmızı pigmentini de ekleyip yine kapsüllü bir diğer maya olan Rhodotorula'yı sorabilirler. Mantar enfeksiyonlarını kullanılan ilaçlardan biridir diye bir antifungal sorumuz vardı. Hangisi mantar enfeksiyonu kullanılan ilaçlardan biridir? Amfoterisin B bunlardan biridir. Amfoterisin B'nin etki mekanizması sorulabilir. E, amfoterisin B'nin mantar hücresi üzerindeki etkisi nedir? Hücre membranında bulunan ergosterole direkt olarak bağlanır. Mantar hücresinde nükleik asit sentezini inhibe ederek etkili olan antifungal flusitozin yine bir e, antifungal etki mekanizması sorusu olabilir. Alilamin grubu ilaçların inhibe ederek antifungal etki gösterdiği enzim hangi enzime, terbinafin gibi alilamin grubundaki ilaçlar hangi enzimi inhibe ederler? Skualen epoksitazı inhibe ederler. Çoğunlukla flukonazole e, duyarlıdır kandida. Hangisi flukonazol'dir? Candida albicans. Ama burada çok dikkat etmemiz gereken bir şey vardır ki Candida krusei, normalde kandidalarda flukonazol e, tercih edilebilir ama Candida krusei flukonazol krizindedir ve ona doğal dirençlidir. Glabrata'da da flukonazole karşı kazanılmış direnç vardır.
Deride hipopigmente lezyonlara neden olan ve rutin besiyerinde üremezken zeytinyağı ile zenginleştirilmiş Sabouraud agarda üreyen mantar Malezya furfurdur. Tinea versicolor'a neden olur biliyorsunuz ki. Neden olduğu hastalık Tinea versicolor'dır. Bu bir yüzeyel mikozdur. Deri lezyondan yapılan kazıntının potasyum hidroksit ile hazırlanan preparatında tipik bir görüntüsü var. Spagetti ve köfteler görünümü. Bize neyi düşündürmelidir? Malezya furfur, Pityriasis versicolor'ı düşündürmelidir. Zengin yağ, zeytinyağı ile zenginleştirilmiş Sabouraud besiyerinde üreyen mantar yine Malezya furfurdur. Santral kateter aracılığıyla intravenöz lipid solüsyonu verilen kişilerde kateter kaynaklı fungemiye neden olan mantar Malezya furfurdur. Buna çok benzeyen bir formül TUS'a daha önce geldi. E, bu tarzda da santral kateter ilişkisi, e, lipid solüsyonu verilmesi, zeytinyağından zengin bir ortam, yağlı bir ortam oluşması sebebiyle yatkınlığın artması ile Malezya tekrar sorgulanabilir.